Bunu elde ediyoruz. Yani şimdi e, buradaki e, sonuç olarak yani baktı, baktığımız, baktığımız zaman Diogenes'in yenildiğini, esir alındığını görüyoruz. Doğu kaynaklarında da ifade edilen bir buçuk milyon altının verildiği doğru. Yani hatta her yılda üç yüz altmış bin altın vermeyi vaat ediyorlar Bizanslılar.
Bizanslar. Var Selçuklulara.
Ve evet, bu şekilde e, dolayısıyla Diogenes ve ordusunun büyük bir kısmı esir alınanlar e, İstanbul'a geri dönüyor. Fakat İstanbul'a geri dönünce Roman Diogenes e, ihanetle suçlanıyor. Yani e, vatana ihanetle suçlanıyor.
Yani Diogenes serbest bırakılıp İslam'a geri dönüyor.
E, şey Selçuklu Alparslan tarafından serbest bırakılıyor.
Mesela.
Ama para, iyi para almış ama.
Yani antlaşma bir buçuk milyon altın alıyor ve her yılda üç yüz altmış
<clears throat> Diyet almış, iyi para almış,
Tabii büyük para almış.
bin e, alıyor.
bedel almış, evet.
Şimdiki vereceğim rakamlardan da o zaten ortaya çıkıyor. Ve kendisini İstanbul'a geldiği zaman ilk önce zehirlemek istiyorlar. Fakat zehir tesirini göstermiyor. E, bu sefer <laughs> bu sefer de kendisini hapsediyorlar. E, yani Roman Diogenes'i ve hapis esnasında da e, gözlerine mil çektirilmesi isteniyor.
Peki para ödeniyor mu?
E, ne için?
O bir buçuk milyon ödenmiş mi?
Alparslan'a.
E, bu bir buçuk milyon kaynakların ödendiğini söylüyor.
Alparslan'a.
Yani her yılda üç yüz altmış binin e,
İyi para.
Yani tanı, çünkü Bizans imparatoru tanımadığına göre parayı da ödemeyebilir.
yıllık harcı. Evet. Dönüşte işte onun için zaten Diogenes ihanetle suçlanıyor. Yani bu kadar parayı, hazineyi vermekle suçlanıyor. Ve haps, evet, hapse atılıyor.
Paçayı kurtarmak için.
E, ve mil, gözlerine mil çekilmesine karar veriyor. Fakat bir imparator olduğu için bunu yapabilecek cellat bulunamıyor. Yani ilk önce on altın veriliyor, kimse çıkmıyor. yirmi altına çıkarılıyor, kimse çıkmıyor. Ee, yani otuz altına çıkarılınca bir Yahudi kökenli Bizanslı bunu şey oluyor, gönüllü, gönüllü oluyor.
Yani Diyojen'in şeye maliyeti bir milyon beş yüz otuz bin altın.
<laughs> ee,
Ay bir milyon beş yüz bin otuz.
evet.
Ha, beş yüz bin otuz pardon.
Otuz.
E, <laughs> fakat e, bu kişi bu işin ehli olmadığı için bunu beceremiyor. Yani altı defa kızgın demiri gözlerine e, sokuyor ve mil çekmeyi de başaramıyor. Yani kör de edemiyor.
Ama hocam mil çekerken gözüne demir sokulmaz.
İşte ehli olmadığı için bunu yapıyor.
Onun maskesi var. Biliyorsun onu. Bir metal, bir, okumadın.
Nereden bileceğim Murat?
Bir metal, bir metal maske var.
Kaç kere mil çekilerken gördün?
Göz kısımları açık.
Aha.
E, demiri kor haline getirip maskenin önünde tutuyorlar. Ve göz kendiliğinden akıyor.
Ha.
Yani alıp caddeye gözüne sokmuyor, hayır.
Değdirmiyor yani. Ha. Dumanlar çıkmıyor yani gözden.
Sıcaklıktan göz kend... Hayır, hayır, göz kendiliğinden akıyor zaten.
Ha, içi su zaten gözün.
Evet, o akıyor.
Göz kaynıyor demek ki.
Evet.
Allah Allah. Ne, ne fena cezalar
İşte
O şekildedir.
varmış ya.
bu durumu görünce
Bizans'ı kulak keser, dil keser, şey, o çok var. Burun keser.
evet,
İyi zamanda yaşıyoruz vallahi. Halimize şükredelim. Biz sadece telefonumuz falan dinleniyor.
Evet. Ee, tabii rakipleri e, Diogenes'in kahraman olarak da taraftarları tarafından algılanabileceğini düşünerek bu durumu saklıyorlar ve kendi e, Diogenes'i e, Stadyum Manastırı'nda e, bir hapishaneye e, yerleştiriyorlar ve Diogenes bu durumdan e, ızdırap duyarak kendini Marmara Denizi'nin su, sularına atıyor e, ve intihar ederek hayatını e,
Nerede bu manastırın yeri?
Stüdyon şey, stüdyon hangisi o camilerden biri şimdi? Hatırlayamadım ama.
Deniz kenarında vallahi bir Ortaköy Camii var. Denize atabileceği kendini.
Yok o biraz. <laughs> Stüdyon,
şuradan bakabilir miyim?
Tabii ki.
Söyleyeyim ben size.
Stüdyon Camii.
stüdyon şu anda bir cami, Stüdyon Manastırı.
Stüdyon Camii.
Camidir.
Evet.
Doğru, Ayasofya Camii olursa Stüdyon Camii de olur. Stüdyon, stüdyon.
Evet, sanat tarihçilerine bırakalım. <laughs>
Şeylerden biri galiba.
Haftaya soralım o zaman.
Evet.
Şimdi gelir.
Semavi Hoca haftaya gelecek, soralım.
Şimdi gelir cevap.
Evet. Ee, ve e, eşi Evdokia tarafından e, denizden cesedi çıkartılıyor ve Proti Adası'na e, gömülüyor. Muhtemelen Proti Adası da e, Kınalı e, ilk, ilk adası olarak karşımıza çıkıyor.
Prens adından bir tanesi.
Böylece e, Malazgirt Savaşı'nı çıkıyor. Şimdi Yunan e, Bizans tarihinde şöyle bir ifade var Malazgirt Savaşı için. I, I arhi tu telus diyorlar. Yani sonun başlangıcı.
Başlangıcı.
Yani bir kırılım noktası olarak algılıyorlar. E, gerçekten de savaşın sonunda Anadolu'nun üçte biri e, yani e, o Selçuklu tarafı ve çok kısa zamanda İznik'e kadar e, Selçuklu ordularının geldiklerini e, görüyoruz.
O sırada Anadolu'daki Grek nüfus hakkında bilgi var mı?
E, şimdi bu konuda Virionis'in çalışmaları var. Yani e, bu, bu, bu dönemde. Tabii ki Anadolu'da e, şimdi ırktan daha çok bölgesel nitelemeler yapılıyor. Mesela Kapadokyalı diye, e, Frikyalı diye, Ermenistanlı diye bu şekilde tanımlamalar var. Etnik yönü yönelik e, şeyleri e, söyleyemeyiz. Yani bir rakam veremeyiz ama bölgesel olarak tanımlamalar verebiliriz.
Evet.
Ortak özelliği bu buradaki halkların büyük bir oranda Hristiyan dinine mensup olmaları olarak söyleyebiliriz. Diğer bir açıdan da işte Türklerle karşılaşmasının yorumu şöyle yapılıyor. Yani burada Osmanlı'nın Balkanları fethi yaklaşık elli yıl içinde çok hızlı gerçekleşirken Anadolu'nun fethi, yani Selçuklularla birlikte e, düşündüğümüz zaman yaklaşık yani üç asırlık bir dönemde, dolayısıyla halkların da e, fethi olarak, yani orduların fethi değil, halkların da bir fethi olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Tabii buradaki kültürel ve dini değişim de e, tabii olarak bu süreç üzerinde yaşanıyor.
Zaten Anadolu'nun fethinde şeyden sonra büyük savaş yok. Yani Malazgirt'ten sonra bir büyük çatışma yok.
Evet, Miryokefalon'un,
Daha çok bir göç yoluyla yavaş yavaş halkın egemen olması var değil mi?
evet, yani böyle bir olayla demografik yapının yavaş yavaş değişmeye başladığını da görüyoruz.
Peki sonra Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti kuruluyor.
Evet.
Ne zaman kuruluyor?
Ee, şimdi bu Malazgirt'ten çok kısa süre sonra, yani e, bin seksen yediye kadar İznik'te kuruluyor, varlığını e, sürdü, sürdürüyor. E, bu devlet biliyorsunuz yani e, kimilerine göre Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna göre, kimilerine göre resmen bin üç yüz otuza kadar varlığını e, sürdürüyor. Ya, yaklaşık olarak biz baktığımız zaman yani iki yüz iki yüz elli yıllık, yani iki, iki buçuk asırlık bir dönem için Anadolu Selçuklu Devleti'nden bahsedebiliriz. Yani bunu devam, devam ettiğini görüyoruz. Fakat e, yani e, bütün Anadolu'ya, Anadolu'ya yani Bizans'ın topraklarına e, sahip olan devlet olarak Osmanlı'yı, hem Balkanlardaki hem Anadolu'daki topraklarına sahip olan devlet olarak Osmanlı'yı görüyoruz. Biliyorsunuz Selçuklular e, yani Anadolu'nun belli bir bölgesine kadar gelebilmişlerdi. Yani daha fazla ilerleyemediler. Buna karşılık e, Selçuklu'nun ilerleyemediği uçlarda ve Osmanlı Devleti kurularak Balkanlara doğru bir açılımın gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla yani fetih hareketi olarak görürsek, yani Selçuklu'nun bıraktığı noktada Osmanlı'nın devam ettiğini görüyoruz. Yani Bizans topraklarını almaya, fethetmeye başladığını görüyoruz.
Peki Anadolu Selçuklu Devleti niye o kadar kısa sürüyor?
Moğol geliyor. Moğol belası var. Bir de öyle çok birbirini yiyor ki onlar, değil mi? O aile falan.
Aile kavgaları vardı daha çok çünkü.
Evet.
Çünkü
Alparslan zaten hemen ölüyor.
Evet. Şimdi evet.
Fatih kardeş katli yok işte. O olsa sürebilirdi.
Şimdi yapma gidip kardeşimi mi öldüreceğiz yani?
Yok.
Ama devlet gidiyor arada.
Şimdi
Ha, Allah bize devlet mehmet yok Allah'tan.
Devletli iki çocuk bu. Ha, ha, yani.
<laughs> Öldür beni boşa çocuğu. <laughs>
yani
Şey nasıl ölüyor? Alparslan nasıl ölüyor? Çünkü hızlı hemen birkaç sene sonra ölüyor değil mi?
ya kısa uzun yaşamadığını görüyoruz yani Alparslan'ın ve daha sonra torunların Tuğrul ve Çağrı Bey'in yani Büyük Selçuklu Devleti'ni götürdüğünü e, görüyoruz.
Fetih'te.
Buna e, şahit oluyoruz. Ama işte Osmanlı'yı diğer devletlerden ayıran özellik o. Biraz önce söyledik. Yani eski Türk geleneğinin bir parçası olarak yani devlet hanedanın malı kabul edildiği için hanedan üyeleri tarafından parçalanıyor. Yani e, bu belki Moğollar için de söz konusu.
Aynısı Moğollar için söz konusu.
bin iki yüzde biliyorsunuz yani dünyanın e, gördüğü en büyük imparatorluk olarak çıkıyor. Yani Cengiz Han. Cengiz Han'ın sınırlan
Cengiz İmparatorluğu mu daha büyüktür alan olarak şey mi daha büyüktür?
Cengiz.
Ee, Makedonya mı?
Ceng Cengiz.
İskender mi daha büyüktür yani?
Ama İskender'in oralarda şeyi yok değil mi?
Yok. Yani
Gitmiş.
İskender gidiyor, bir macera olarak gidiyor.
Evet. Gidiyor dolaşıyor.
yani.
O Cengiz ciddi iş.